Ve aynı zamanda Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir Milletvekilimiz Ali Taylan Öztaylan'ı da alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Valimizin izinleriyle yeniden bir takdim töreni için daha hem kendilerini hem kurum başkanımızı hem vekilimizi bir süre daha sahnede tutmak istiyoruz ve Gönen Pirinci coğrafi işaret tescil belgemizi teslim almak üzere alkışlarınızla Gönen Ziraat Odası Başkanımız Sayın Kemal Arpacı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ve yine bu güzel karede bulunmak üzere bu sürecin vekilliğini yürüten ve büyük emek sarf eden Batu Patent Şirket Müdürümüz Çağdaş Bağveşli'yi de alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Daima bu toprakların üzerinde olsun diyoruz ve saygıdeğer protokolümüzü, saygıdeğer protokolümüzü bu güzel anı ölümsüzleştirmek adına toplu fotoğraf çekimimiz için sahneye davet ediyorum. Kocaman alkışlarınızla lütfen.